Bir rüya gördüm dün gece. Öyle korkunç, öyle tatlı. İnan nasıl anlatılır bilemem. Bir yar sevmiştim uzaklarda. Öyle dertli başı. Bilmiyordum kokusunu, tutamıyordum ellerini, bakamıyordum gözlerine. Ama o kadar seviyordum ki, sanki uzakta değil, yanı başımda. Sonra birden büyülü anlar bozuldu. Aramıza dağ gibi engeller yükseliverdi. Hep ağlamalar, hep üzülmeler. Bir sonu yoktu bu acıların. Bir yar sevdim rüyamda. Ama gerçek gibiydi. Sesi kulağımda, görüntüsü karşımda. Ama dokunamıyordum. Sonra uykumdan uyandım. Baktım etrafıma. Duvarlarımda onun resimleri. Çalan müzikte onun sesi. Sonra uykumdan uyandım. Baktım etrafıma. Duvarlarımda onun resimleri. Çalan müzikte onun sesi. Dışarıda bir gürültü vardı. Şenlik havası gibi. Baktım, gelinlik giymiş, rüyamda gördüğüm, sevdiğim, vurulduğum kız evleniyordu. Anladım ki yaşananlar rüya değil, gerçekmiş. Bu kızı sevdim. Sevdim de bana varmadı. Bir başkası almış. Onu benden bir başkası almış. Sarmış belinden, bir başkası tutuyor o narin ellerinden. Ve ben seyirci kalıyorum olanlara. Dur diyemiyorum. Aslında diyorum da duymuyorlar beni.